Chelsea, televizyonu kapatıyorum. Sana bir sürprizim var.
Anne ne? Sürpriz ne?
Seninle bir yere gideceğiz. Hadi bakalım. Hazırlan, ayakkabılarını giy.
Tamam anne, nereye gideceğiz?
Gidince görürsün. Arabada bekliyorum ben seni. Acele et biraz.
Tamam anne.
Sana sürprizim buydu.
Anne ama bu çok kötü bir sürpriz.
Kızım bak, yakında kardeşin doğacak. Ona alışveriş yapmamız gerekiyor. Ben de seninle birlikte alışveriş yapmak istedim. Neden kötü diyorsun?
Bebek için mi sadece?
Ee, sana da bir şey alabilirim. Ama fazla bir şey almanı istemiyorum çünkü kardeşinin hiçbir şeyi yok. Ona çok eşya almamız gerekiyor. Senin de bir hakkın var.
Bir hakkımı o çok az.
Hadi bakalım. Çok az değil kızım. Hadi itiraz etme.
Çok az.
Şimdi burada da görevli yok galiba. Hmm, ben kendim seçeyim en iyisi.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Gördüğünüz gibi bir bebeğim olacak ve cinsiyeti kız. Onun için eşya almaya geldim.
Tamam.
Ve şu an hiç eşyası yok.
Hanımefendi bunu kesinlikle almalısınız. Evet evet bunu kesinlikle almalısınız.
Onu kesinlikle almalı mıyım? Neymiş ki o? Ne işe yarıyormuş ki?
Şöyle şöyle sallanıyor. Bunu almalısınız. Evet evet almalısınız. Kesinlikle almalısınız.
Aa, ay bir dakika bir dakika kafamı karıştırdınız. Ee, şu ne? Yürüteç. Bu biraz büyüdükten sonra almam gerekiyor. Şimdi acelesi yok.
Yok yok hemen al.
Ee,
Şu at da şöyle sallanıyor. Bunu çok ihtiyacınız var. Hemen hemen almalısınız.
ay yok hanımefendi, ona niye ihtiyacım olsun? Ayrıca daha bebek oraya oturamaz ki. Bana daha acil şeyler lazım. Mesela biberon. Biberonlar nerede? Bakayım.
Bir onlardan, bir onlardan yedek alın birkaç tane.
Bir dakika hanımefendi, sakin olun.
Birisi de birisi de içeceği olsun.
Ee, tamam bir, ben tamam bir sakin olun bir dakika.
Birisi de su için olsun.
Önce bir tane biberon alacağım. Bir tane de su içmesi için alacağım. İki tane yeterli.
Şunu almalısınız, bu rengi almalısınız. Kesinlikle kız doğacak ya.
Tamam, onu alıyorum.
Tamam.
Ay ne kadar heyecanlısınız böyle valla. Bir tane de ne renk olsun? Sarı olsun.
Bir de şunu almalısınız. Bence bunu almalısınız. Çok uyar. Bunu almalısınız kesinlikle. Bu rengi almalısınız.
Ay tamam hanımefendi, onu da alayım bari. Başka ne alayım? Bir tane şampuan alayım.
Bir de şunu almalısınız. Bunu da. Bunu da kesinlikle almalısınız.
O ne? Bu ne?
Dosyanda yapacaklarınızın şey. Hangi dosyası?
Ay ona hiç gerek yok hanımefendi. Yok yok gerek yok. Ben kendim ne yapacağımı biliyorum.
Bebekleri kontrol et. Bebeklerin görmek için böyle bir telefon. Bunu da almalısınız kesinlikle. Evet evet.
Yok, onu da istemiyorum.
Şu yatağı kesinlikle almalısınız. Bir de şu oyuncaklardan birisini.
Hangi yatağı?
Bir de bir de bunu almalısınız.
Hangi yatağı?
Şu yatağı almalısınız.
Hmm, bakayım hangisini alayım. Ay şu yatak çok büyük. Bu ne kadar?
iki bin
Peki şu yatak ne kadar?
beş yüz.
Ee, ay bunun da hiçbir özelliği yokmuş ya. Şunda güzel şeyler var aslında. Ee, peki bunu eve gönderebiliyor musunuz?
Gönderebiliyoruz.
Tamam, o zaman bunu sipariş veriyorum. Eve gönderin.
Tamam.
Ee, başka ne alacaktım?
Bugün göndeririz.
Ay kafamı karıştırdınız hanımefendi. Alacağım şeyleri şaşırdım. Ben en iyisi şimdilik.
Şunu, şunu almalısınız.
Yok yok.
Bornoz.
Yok artık bir şey almayacağım. Kafam çok karıştı. Chelsea'ye bir bakayım, o da bir şeyler alacaktı.
Mama mama almalısınız mama.
Yok hanımefendi, almayacağım. Gerçekten almayacağım. Çok kafam karıştı benim. Ee, bir liste yapıp tekrar geleceğim. Chelsea'ye de bir bakayım. Chelsea kızım neredesin?
Buradayım anne.
Neler aldın?
Bak işte bunları aldım.
Ne? Bu ne Chelsea, sepeti doldurmuşsun. Ben sana bir şey al dedim.
Anne hepsini istiyorum. Anne hepsini istiyorum.
Olmaz Chelsea. Zaten ben aldığım şeyleri bıraktım. Almayacağım. Çok kafam karıştı. Liste yapmadan geldiğim için her şeyden vazgeçtim.
Ee, annem bana bir şey almayacak.
Kardeşini de almıyorum.
<laughs>
Hadi yürü Chelsea. Hiçbir şey almadan gidiyoruz. Yürü.
Lütfen bana bir şey al. Anne.
Hayır yürü Chelsea.
Hanımefendi ne oldu? Yatak siparişi vermiştiniz.
Vazgeçtim. Hiçbir şey almayacağım. Chelsea yürü hadi.
Tamam.